Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, yapımında son aşamaya gelinen Alparslan Türkeş Köprülü Kavşağı'nda incelemelerde bulundu. Belediye Başkan Yardımcısı Mimar Azmi Açıkdil'den çalışmalar hakkında bilgi alan Başkan Ergün, dün itibariyle İzmir istikametinden Manisa'ya gelen araçlara hizmet verecek olan şeridimizin asfaltını tamamlayarak bu şeridi hizmete açtık. Şimdi de Manisa-İzmir şeridinin faaliyete geçmesi için burada hızla çalışmalar devam ediyor. Salı günü itibariyle şeridin açılması için ilgili firma yetkilileri özveriyle çalışıyor. Aydınlatmaları, asfaltı, dev takı ve levhalarıyla yeşillendirmesiyle modern bir kavşağı Manisa'mıza kazandıracağız dedi.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Allah kolaylık versin.
Belediye Meclisi'nin Şubat ayı toplantısında meclis üyeleriyle birlikte modern kavşağa merhum Türk büyüğü Alparslan Türkeş'in adını verdiklerini hatırlatan Başkan Ergün, bu önemli ismin Manisa'da yaşatılması için üzerimize düşeni yapmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ramazan bayramı öncesi bir aksilik olmazsa kavşağın trafiğe açılmasında bir sakınca yok. Resmi açılışımızı da bayramdan sonra inşallah yapacağız. Bu vesileyle tüm hemşerilerimizin Ramazan bayramını kutluyor, kazasız belasız aileleriyle, sevdikleriyle mutlu bayramlar geçirmelerini diliyorum dedi.